Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün size çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Yani evrim teorisinin olmadığını tek bilgiyle, net bilgiyle, bilimsel gerçekle öğreneceksiniz. Ve hiç öyle ara fosil varmış, yok maymunun şurası değişmiş, genetik benzerlikmiş falan filan, bunların hiçbiriyle uğraşmayacaksınız bile. Sadece bunu bilmeniz ve bunu söylemeniz evrim teorisini yok edecektir zaten. Bu bilgi aynı zamanda materyalistlerin ve ateistlerin en çok korktuğu bilgidir, gerçektir arkadaşlar ve bilimsel bir gerçektir. Onu anlatacağım. Anlatabildiğim kadar, çünkü çok derin bir konu. Herkes de anlamayabilir. Göz konusuyla başlayacağım ve ileriki zamanlarda devam edeceğiz. Şimdi kırmızı hapı seçenler buradaysa, yani metafizik gerçekliğe, tavşan deliğine merak uyandıranlar, merak edenler daha doğrusu buradaysa başlayalım. Bu konuyu anlamak için ilk önce atomun yapısını iyi bilmek lazım. Çok iyi bilmenize de gerek yok aslında. Birazcık bilseniz yeterli. Ben de size biraz bir bilgi vereyim. Atom bildiğiniz gibi arkadaşlar elektron, protonlardan oluşuyor. Bir de çekirdeği var. Bütün her şey atomlardan oluşur. Canlı cansız her şey atomlardan oluşur. Yani sizin bedeninizdeki atomlarla telefonunuzdaki, arabanızdaki atomlar aynı. Ama bunlar kendi aynı durumda olan, yani birbirine benzeyen ve etkileşimiyle farklı bir şeye dönüşen bir sentez oluşturuyorlar. Mesela iki atom birleşiyor, şeker oluyor. Üçüncüsü birleştiğinde zehir oluyor gibi. Yani periyodik tabloya baktığımız zaman 118 ya da 120 tane element var. Bunların hepsi atomlardan oluşuyor. Demek istediğim o. Bunlar klasik fizik bilgileri, okulda öğrendikleriniz. Ancak okulda öğretilmeyen şey şu. Atomlar boşluktan oluşuyor. Yani atomların herhangi bir hacmi yok. Çekirdeğinin kütlesi yok. Sadece saf enerji. Bir ağırlığı, herhangi bir sertliği, herhangi bir görüntüsü, kokusu, sesi, hiçbir şey yok. Ve simsiyahtır atomlar. Atomları göremezsiniz. Yani elektron mikroskobuyla baktıkları zaman bile toz bulutu gibi bir şey görüyorlar. Maddenin içine giremiyorlar. CERN'de yapılan deneylerde atom parçacıklarını çarpıştırdılar maddeyi bulmak için. Yine bulamadılar. Yok. Hiçbir şey çıkmıyor ortaya. Atomların en küçük yapı taşı kuarkları bile çarpıştırdılar. Yine bir şey çıkmadı içinden. Yani aradıkları madde yok. Materyalistlerin iddia ettiği o mutlak, mutlak madde yok arkadaşlar. Bulunan şey sadece bir enerji var. Çok az bir enerji var. Bunun da nereden geldiği, ne olduğunu kimse bilmiyor, bilim de açıklayamıyor. Bundan sebep atomların %99.999.99'u boşluktur arkadaşlar. Boştur, bomboştur. Yani madde denilen böyle katı sıvı algısı bildiğimiz yok. Maddenin, atomun içinde öyle bir şey yok. Tamamen boş.
Elektronlar, protonlar bunların hepsi enerji. Bu enerjinin de kaynağını da bilinmiyor. Yani biz biliyoruz tabii ki Allah'tan da bilimsel olarak açıklanamıyor demek istiyorum. Bu gerçeği bütün bilim dünyası, hatta evrimciler, ateistler bile kabul ediyorlar. Birçoğu biliyorlar ama söylemiyorlar. Söyleyen de anlamıyor. Çok enteresan. Yani evrim ağacı bile kabul etmiş. Hatta paylaşımını yapmış ama adam hala evrime inanıyor. Çok değişik. Çünkü bu evrimin inanç olduğunu %100 kanıtlayan bir şey. Yani madde olmadığı halde sen evrime inanıyorsan bu evrim inancı tamamen inanç olarak bağlısın yani. Çünkü bilimle alakan yok demek. Ya da konuyu hiç anlamıyorsun demektir. Ya da bilerek yapıyorsun. Çünkü bu öyle bir konu ki arkadaşlar herkes anlayamaz bunu. Yani 100 milyonda bir insan anlar. Ben de şimdi burada anlatacağım ama kimi anlayacak, kimi anlamayacak, kimi itiraz edecek. Ancak gerçek bu ve Kur'an'la sabittir. Bilim dahil. Şimdi başlayalım. Sizler gözünüzle her şeyi gördüğünüzü iddia ediyorsunuz. Öyle değil mi? Yani bakıyorum, görüyorum diyorsun. Karşıda ev var, araba var, koltuk var. Ne bileyim telefon var, kız var, hayvan var diye geziyorsunuz sokakta. Ağaçları, kuşları görüyorsunuz. Gökyüzüne bakıyorsunuz. Çok uzakta diyorsunuz vesaire. Aslında olay öyle değil. Hani başta dedik ya, atomlarda ses yok, görüntü yok. Hiçbir şey yok. Ve boşluktan oluşuyor diye. Şimdi böyle bir malzemeyi düşünün. O halde dışarıda renkli bir hayat nasıl olabilir? Atomlarda ses, ışık, görüntü yoksa dışarıda güneşli bir hava, cıvıl cıvıl, renkli, rengarenk bir ortam nasıl olabiliyor diye düşünmeniz gerekir. Her şey atomlardan oluşmuyor mu? Ve atomlarda böyle bir görüntü yok. Yani böyle bir özellik yok. Cansızdır atomlar. O zaman nasıl pırıl pırıl bir hayat, rengarenk, canlı bir ortam görebiliyoruz? Çünkü hiçbir insan beyninin dışına çıkamaz. Yani beyin insan için bir hapishane demeyelim ama o tarz bir şeydir. Beyninin dışına kimse çıkamaz. Her şey beyindedir. Ancak şu da var ki beynin kendisi de bu sistemin içindedir. Yani beyin de atomlardan yaratılıyor. Onda da aynı özellikler var. Cansız beynin de altyapısı, yani etin, elementlerin altyapısı, her şeyin altyapısı atomlardır. O zaman biz nasıl görüyoruz? Neyi görüyoruz? Ya da gören kim? Atomlar dediğimiz gibi enerjiler, enerji taytları, enerji ışınları ya da fotonlar olarak tabir edilen iletkenler var dışarıda. Elektromanyetik dalga boyları var. Onların iletkenidir fotonlar. Ancak fotonlar da çok garip. Yani bir bilinç olduğunda ortaya çıkıyorlar. Bilinç yoksa ortaya çıkmıyorlar. O da çok garip. Onu da açıklarız ileride. Şimdi beynin dışarısı, yani atomların olduğu bölgeyi düşünün, dış dünyayı. Simsiyah, karanlık bir yer düşünün. Ses yok, ışık yok, hiçbir şey yok. Beynimizin dışındaki dünya bu şekilde. Çünkü atomun yapısını bildiğimiz için dış dünya bu şekildedir. Başka türlü olamaz. Peki biz bu karanlık, ışıksız, sessiz dünyada nasıl görüntüleri, nasıl sesleri alabiliyoruz? Yani dışarıda araba göründüğü gibi yoksa ne var?
Evler, kuşlar, hani bizim anladığımız tabirle dışarıda durmuyorsa nerede duruyor? Ya da orada mı? Gibisinden düşüncelere hazır olun arkadaşlar. Bunları kendinize sorun. Çünkü çok derin mevzuya giriyoruz. Şimdi dışarıda elektromanyetik dalga boyları, radyo dalgaları gibi düşünün. Bunlar ışık olarak, yani enerji olarak daha doğrusu göze geliyor. Gözümüze geliyorlar. Mesela bir araba var ama o oradaki araba değil. Yani oradaki elektromanyetik dalga boyları var. O dalga boyu gözümüze ışık olarak geliyor. Ama şu an hala araba görüntüsü yok. Bakın sadece enerji var. Enerji göze geliyor. Dışarıda simsiyah biliyorsunuz. Oradaki enerji göze geliyor dalga boylarından, frekanslardan. Göze gelen bu enerji, bu akım, elektrik akımı, öyle dersek daha mantıklı olur. Elektrik akımı göze geldiğinde ters düşüyor ve gözden beyne doğru, hani görme merkezi tabir edilen bir yer var arka tarafta, kafatasının arka tarafta. Oraya geliyor elektrik akımı. Bakın hala görüntü yok. Sadece elektrik akımı var. Elektrik var. Başka hiçbir şey yok şu an. Yani dışarıdaki arabayı görmüş değilsin hala. Sadece elektrik akımı geliyor gözüne. Bu elektrik akımı, bu enerji beyindeki o merkeze geliyor, ilgili merkeze. Orada bir işlemden geçiyor. Yani fizik anlamında işlemden geçiyor. Ve sen bu gelen elektriği araba olarak görüyorsun. Bakın elektrik gelmeden göremiyorsun. Elektrik geldiği zaman görüyorsun. Yani beyninde algılatılıyor. Yani senin beynine gelen bir elektrik, araba görüntüsü değil. Bir elektrik geliyor. Gelen elektrik beyninde sana diyor ki bu araba diyor. Ancak şu da var. Beyninin içinde göz yok. Beynin içinde göz var mı? Yok. Şimdi senin normal gördüğün iki tane gözün ne yapıyordu? Sadece elektrik akımlarını alıyordu. Yani görüntüyü almıyor. Elektrik akımını alıyor, beyne iletiyor. Gözün fiziksel işlevi budur. Yani fotoğraf makinesinin kadrajı gibidir. Çekersin arkaya atar. Işığı, elektriği neyse. Şimdi o elektrik geldi beyne. Beyinde dedi ki dışarıda araba var dedi. Ama arabanın görüntüsü sana beynine gelmiyor. Sadece elektrik akımı geliyor. Sen de elektrik akımı, gelen elektrik akımıyla dışarı bakıyorsun. Diyorsun ki orada araba duruyor diyorsun. Ancak şimdi beyninin içinde o gelen elektrik akımını gören bir şeyin olması lazım. Yani normal göz görmüyorsa o zaman beynin içindeki elektriği birisinin görmesi lazım. Yani o elektriği arabaya çeviren bilincin onu görmesi lazım, öyle değil mi? Ancak beynin içinde bir göz yok. O zaman kim görüyor? Bunu düşünmek lazım. Üstelik arkadaşlar beynimizin içi kapkaranlıktır. Yani ışık yok. Ses yok. Beynin içinde. Zifiri karanlıktır.
Yani böyle bir ortam düşünün. Işığın girmediği, sesin girmediği bir ortam düşünün. Ve sizin bunları algıladığınızı düşünün. Sadece elektrik akımıyla yapılıyor bu. Ama gelen ne ışık, ne ses, ne de görüntü. Sadece bir elektrik akımı geliyor. Ve gelen bu elektriği beyinde bir şey algılıyor. Onu yorumluyor ve diyor ki dışarıda araba var diyor. Ya da bu müzik çok güzel diyor. Notaları, titreşimleri sese dönüştürüyor, müziğe dönüştürüyor. Bu şekilde algılamayı sağlıyor. Yani beynimizde bunu algılayan nedir? Ateistlere soruyorum, evrimcilere soruyorum. Beyinde elektrik akımını algılayarak yorumlayan, sana araba, sana müzik olarak çeviren, tat ve his olarak çeviren, hisseden nedir, ne vardır? Beynin dışı karanlık. Beynin içi de karanlık. İkisi de aynı. Ses yok. Görüntü yok. O zaman biz nasıl görüyoruz? Yani gören kim, duyan kim, işiten kim ve hisseden kim? Şimdi beyinde algılıyoruz diyoruz ancak beynimiz de atomlardan oluşuyor. Yani o da <laughs> maddenin yokluğu içinde. O zaman durum daha da vahimleşiyor. Vahim derken yani garipleşiyor fizik açısından. Düşünsenize güneş ışınları var, gözünüze alıyor. Ama aslında o güneş ışınları dışarıda değil. Sizin beyninizin içinde algılanıyor. Yani beyninizin içinde olan bir şey o güneş ışınlarını görüyor, gözünü kırpıştırıyor. Çok ışık var diye. Oysa dışarıda ışık yok. Karanlıktır. Beyin gibi, beynin içi gibi. Bundan dolayı ruh beynin içinde değildir arkadaşlar. Beyin ruhun içindedir. Yani beynimizin içinde diyelim, anlamak için bu şekilde konuşuyorum. Görüntüleri, sesleri, hisleri algılayan ruhtur. Gören de ruhtur. O elektrik akımını yorumlayan da ruhtur. Size araba olarak bu arabadır. Elektrik akımını bu araba olarak çeviren, kız olarak çeviren, kedi olarak çeviren, ev olarak çeviren ruhtur Allah'ın izniyle. Ruh yorumluyor, ruh anlatıyor. Elektrik akımını size cıvıl cıvıl bir dünya olarak gösteriyor. Halbuki dış dünyada hiçbir şey yok. Yani karanlık, manyetik dalga boylarından başka bir şey yok. Simsiyahtır. Matrix filminin ana konusu budur. Ama tabii içeriğine biraz daha böyle uçmalı kaçmalı şeyler koyunca konu biraz dağılmış. Ama ana tema budur. Bundan dolayı maddenin aslını, yani ne olduğunu Allah'tan başka kimse bilemez. Biz sadece gelen elektrik akımının ruhumuzun yorumlamasını görüyoruz. Oysa dışarıda madde diye bir şey yok biliyorsunuz. Boşluktan oluşuyor. Yok yani. Şimdi bazıları diyecek ki o zaman Allah bir şey yaratmadı mı? Haşa. Yarattı. Beyninde algı olarak yaratıyor. Mesela cennet de bu şekildedir. Yine algı olarak vardır ama daha kaliteli bir dünyadır. Daha kaliteli bir ortamdır. Yani tek tek mutlak varlık, gerçek varlık Allah'tır arkadaşlar. Allah'ın dışında her şey ve herkes, kim olursa olsun, ne olursa olsun hepsi gölgedir. Sadece Allah gerçektir. Bu yüzden Allah ile göremezsiniz, göremeyeceğiz. Yani kendi şahsi aziz varlığını hiçbir mahluk, biz yaratılanlar göremeyiz. Sadece tecelli olarak göreceğiz. Cennete gidersek.
Ama kendi öz benliğini, mübarek varlığını göremeyiz. Çünkü boyut farkı var. Bir yaratıcı bir de yaratılansın sen. Yani görmen imkansız. Çünkü sen gölgesin. Allah mutlak, gerçek, hakiki varlıktır. Tek varlıktır. Ve uzaklık, yakınlık algısı da aynen bu anlattığımız gibidir. Yani beyninde çok uzak yerler gösteriyor sana ama aslında o beyninin içinde. Beynin içinde, uzakta değil. Öyle algılanıyorsun. Öyle gösteriliyor. Bunun da teorileri var. Mesela bir apartmanın üstünden bakan bir insan düşünün. Bir caddeyi komple görür. Her yerini. Bir de caddenin başında aşağıda olan birini düşünün. O tarz caddenin sonunu göremez. 3 metre önünü göremez ilerisini. Yani uzaklık hissi de bir algıdır. Ama beyninde mesela diyorsun ki Mars var, gezegen var. Nerede uzayla bilinmeyen bir gezegen bulduk. Bilmem kaç ışık yılı uzakta diyorsun. Halbuki o da beyninin içinde algılatıyor Allah sana. Yolculuk yapsan, oraya da gitsen o yolculuk da beyninin içinde algılıyorsun. Aslında bir yere gitmiyorsun. Gitmiş hissini yaşıyorsun. Algı böyle bir şey. Ya da bindin gidiyorsun, algı, o da algı. Vardın bir yere, vardığın yer de algıdır. Onu da beyninde algılıyorsun. Çünkü başta dediğimiz gibi hepsi elektrik akımı olduğu için o elektrik akımını ruh mesela Amerika olarak yorumluyor. Burası Amerika diyor sana. Ama sen onun Amerika olduğunu bilemezsin oranın. Ya da bu otobüs diyor. Ama dışarıdaki otobüs denilen şeyin ne olduğunu bilemezsin. Bir dalga boyları var ama sen ne olduğunu bilemiyorsun onun. Sadece o elektrik akımını ruh bu şekilde yorumluyor. Sözün kısası dışarıda olduğunu zannettiğimiz şeyler, maddesel gerçeklikler, sertlik vesaire, işte araba var, dışarıda her şey dediğimiz durum bilimsel olarak yoktur arkadaşlar. Onu Allah bilir. Madde gerçekten yok. Boşluktur madde. Evren hologram dünyasıdır. Hologram evrenidir. Bu da dünyanın eğitim için yaratılmış olduğunu gösteren çok özel bir bilgidir. Yani bir bilgisayar oyunu düşünün. Her şey programlanmış. Bilgisayar oyun bittiğinde bitecek. Eğitim için böyle simülasyon bir dünya ortamının olması en mantıklı, yani en inanılmaz bir durum. Bu da Allah'ın şanını, büyüklüğünü, yüceliğini, ilmini, zekasını, bilgisini, kudretini, muhteşemliğini gösteriyor. Yani evrimcilerin, ateistlerin madde mutlak dediği şeyin serap olduğu ortaya çıkıyor. Zaten ayette de Allah bildiriyor. Onlar her şeyi gerçek sanırlar diyor. Halbuki yanına gittiklerinde hiçbir şey bulamazlar diyor. Serapmış derler diyor. İşte ölünce insanlar bunu anlayacaklar. Çünkü öldüğün zaman hemen uyanırsın ahirette. Zaten bulunduğun bölge ahiretten uzak bir yer değil. Hemen perde açılıyor, perde kapanıyor. Gözünde görmüyorsun dedik ya. O gelen akımı ruh bu sefer ahiret olarak yorumluyor Allah. Öyle yorumlatıyor. Hemen cenneti yorumlatıyor.
Öldü mü hemen tak hemen uyanıyorsun. Ahirete geçiyorsun o anlamda. Görüntü anında değişiyor. Allah şu anda istese görüntüyü hemen değiştirir. Hemen bir anda ahirete geçersin. Ölürsün. Öldükten sonra uyanıyorsun tekrar. Yani başka bir görüntüye muhatap oluyorsun. Bazıları diyor işte ölü mezarda bekler, kıyamet. Öyle bir şey yok. Ölü ölmüştür. Mezarda beklemez. Ruh gideceği yere gider. Görüntü hemen değişir. Anlaşıldığı üzere dışarıda beynimizde algılatan, yani gördüğümüzü söylediğimiz şeylerin hepsi bir simülasyon. Yani ne görüyorsanız hepsi bir simülasyondur. Dışarıda olduklarını sanmayın. Hepsi beynimizin içinde ruhumuzun algıladığı görüntülerdir. Dışarıda olduğu için görmüyoruz. Dışarıda maddenin olmadığını biliyoruz. Gelen elektriğin beynimizde yorumlanmasını seyrediyoruz. Aslında bunun için elektriğe de gerek yok. Yani bu fiziksel olarak öyle açıklanıyor. Aslında görmek için ruhun elektriğe ihtiyacı yok. Ruh, Allah gör dedi mi görüyor zaten. Ruhun yapısını çok az biliyoruz Allah'ın anlattığı kadarıyla ama bildirdiği kadarıyla. Ancak ruhun elektriğe falan ihtiyacı yok. Anlamak için bu şekilde tarif ediyorum. Ruhun göze de ihtiyacı yok. Ruh görür her şekilde. Bedene de ihtiyacı yoktur. Yani olan şey sadece ruhtur. Gerçek olan şey ruhtur. Beden bir kılıf. Beden de atomlardan oluştuğu için boşluktur. O da bir hologramdır. Gerçekten olan şey ruhtur. Bilimsel bir gerçek. Çünkü beyin düşünemez. Etten oluşuyor, yağdan, tuzdan oluşuyor. Altyapısına iniyorsun, atomdan oluşuyor. Bunlar düşünemiyorlar. Öyle değil mi? Anlayamaz, hissedemez, kavrayamaz. Kandan oluşan bir şey düşünebilir mi? Beyin. Et, yağ, kan, tuz. O zaman kim algılıyor? Bunu biraz düşünmek lazım. Düşünen biri var beynin içinde. Beynin içinde değil ama beynin içinde diyelim anlamak için. Beynin içinde algılayan, gören, duyan, hisseden bir şey var. Evrimciler bunun ne olduğunu bize söylesinler. Hücreler, atomlar bunları yapamazlar. Kimyasal etkiler de bunları yapamazlar. Uzun lafın kısası, beynimizin dışı karanlık, sessiz ve ışıksız. Beynimizin içi de aynı şekilde karanlık, sessiz ve ışıksızdır. Ve bize bunları algılatan, cıvıl cıvıl bir dünyayı gösteren Allah bunu ruhun yorumuyla yapmaktadır. Evet haklısınız. Dışarısı üç boyutlu, çok derinlikli, çok kapsamlı, gerçek gibi dediğinizi duyar gibiyim, biliyorum. Ancak bu derinlik hissini yaratan Allah ruha bu şekilde ilham ediyor. Yani bir nesneye baktığınızda o nesne dışarıda olduğu için onu görmüyorsunuz. O nesne orada olup olmadığını bilmiyorsunuz. Ne olduğunu da bilmiyorsunuz. Bilmiyoruz. Sadece dışarıda elektromanyetik dalga boylarının olabileceğini söylüyor bilim. Bunun dışında atomların başka bir kütlesel değeri yok. Hacmi yok. Sadece var olan bir enerji var. Bu enerji beyne geldiği zaman Beyinde o enerjiyi algılayan bir şey, yani ruh, size karşıdaki nesnenin eşya ya da bir insan olarak olduğunu söylüyor. Bu yorumu yapan ruh. Dışarıda bu var diyor. Sen de ona inanıyorsun. Yani sana gösterilen dünyayı izliyorsun. Sen görmüyorsun. Sana gösteriliyor. Ne olduğu gösteriliyor. Yaşadığın ortam, ailen, artık aklına ne geliyorsa, diş fırçandan tut, yemek yediğin tabağa kadar her şey sana yorum olarak gösteriliyor. Çünkü her şey elektrik enerjisi olduğu için şeklini, şemalini dışarıda bilemezsin. Çünkü atomlar boş. Dışarısı karanlık. Sen ışıl ışıl bir dünya görüyorsun. Evin içi aydınlık. Yanan bir soba görüyorsun. Yanan elektrik lambaları görüyorsun. Ama dışarısı öyle değil. Bunu beyinde gösteren, algılatan ruhtur. Dolayısıyla ruhunun gösterdiği görüntüleri izliyorsun. Sana algılattığı görüntüleri izliyorsun. Dünyanın, evrenin ve Kur'an'ın bildirdiği sır budur. Şu an bu bilgiyi bilim adamları gizliyorlar, anlatmıyorlar. Çünkü evrim teorisini yerle bir edecek bir bilgidir bu. Çünkü madde yoksa evrim yoktur. Çünkü evrimleşecek bir şey yok demektir. Yani bir hayvanın hologram bir enerjiyle evrimleşemez. Enerji enerjiyle evrimleşemez. Enerji bildiğin bir akımdır. Buna rağmen evrimi savunmak mantıksızlıktır. Çünkü evrimleşti dediğin hayvanların da beyninde, ruhunda algılattığını anlıyorsun. Oysa evrimleşen bir şey yok. Hepsi dalga boyuyla, yani radyo frekansları gibi düşünün. Adam evrime inanıyorum derken halbuki beyninde ruhun ona anlattığı, algılattığı evrime inanıyor. Halbuki ortada öyle bir şey yok. Çünkü madde yok. Madde yoksa evrim yok. Sonsuzluk teorisi, çoklu evrenler teorisi hepsi çökmüş durumda oluyor. Materyalizm yani tamamen çökmüş oluyor kuantum bilgisiyle. Bu aynı zamanda kuantum mekanik bilgisidir.